Ee, özellikle e, bunun birkaç aşaması var tabii. E, düzenli beslenme, düzenli egzersiz ve uyku, yanında bol su içme özellikle kişinin başlıca yapması gereken şeyler. Her, hem kendi sağlığını korumak hem cilt sağlığını korumak için. Temizlikte kişi kendi e, cilt yapısına göre, işte yağlı, akneli bir ciltse jel formunda, e, daha kuru hassas bir ciltse biraz daha köpük ve kremsi formda temizlik ürünleri kullanmalı. Ee, yine e, kalın derisi olan, akneli e, derisi olan hastalarda bazen hafif asit içeriği olan ürünlerle desteklenebilir. Ee, bunun yanında e, ne, ikinci aşamada önemsediğimiz şey nemlendirici. Nemlendiricilerde de yine e, kişinin cilt tipine göre e, doğru ürün vermek önemli. Burada da yine yağlı akneli ciltlerde belki C vitamini ya da A vitamini içeren nemlendiricilerle desteklemek. Hassas ciltlerde biraz daha hyaluronik asiti olan, nem verme potansiyeli olan nemlendiriciler E, kullanmak gerekiyor. Yine ikinci ürünlerde nem maskeleri tercih edilebilir. E, ve bizim cilt bakımında en son önemli, önemsediğimiz üçüncü aşamada ise güneş kremleri var. E, güneşten korunmak için kullandığımız bu ürünleri aslında yaz ayları dışında sonbahar ve kış aylarında da kullanmaya devam ediyoruz. E, ve e, bu şekilde aslında güneşin olumsuz etkilerini e, yaptığımız tedavilerinde etkilerinin sürdürülmesini sağlamış oluyoruz. Bulunduğumuz ortamdaki spotların, e, aydınlatmanın, mavi ışığın, bilgisayar ekranının, telefon ekranının oluşturduğu aslında olumsuz etkiler hep güneşin etki spektrumuna benzer etkinliklere sahip. Çünkü infrared ve aslında görünür ışık ve ultraviyole ışık gibi elektromanyetik spektrumun birçok dalga boyunu buralardan alıyoruz ve aslında bizim cildimizde saydığımız değişiklikleri oluşturan bu spektrumun bizim üzerimize oluşturduğu etkiler. Dolayısıyla güneşten korunmak önemli. Güneş koruyucuların özellikle hem ultraviyole A hem ultraviyole B'ye karşı koruyuculuğu olması kadar görünür ışığa karşı da koruyuculuğu olması bizim önemsediğimiz bir durum. Sadece sahilde kullanım önermiyoruz. Sabah kalktığımızda işte bu temizlik, nemlendirmeden sonra üçüncü aşamayı güneş kremi, güneş kremi sürme, güneş korunması olarak değerlendiriyoruz ve bu yazın olumsuz etkilerini gidermek için dermatolog kontrolünde yapılacak medikal işlemlerden de kısaca bahsetmek isterim tabii ki. Burada aslında en temel önemsediğimiz, evet, medikal cilt bakımı, evet temizliği evde yapıyoruz ve nemlendiriyoruz ama bazen biraz daha derinlemesine temizlik, yine güneş kreminin mesela uzun süre yaz boyu sürekli kullandığımız güneş kreminin gözeneklerimizi kapatması, sürekli makyaj yapmak ve yazın nem ve Kullandığımız ürünlerin etkisiyle olan e, gözeneklerin tıkanmasını daha derin temizleyecek bir tedaviye ihtiyaç olabiliyor. Burada da medikal cilt bakımı özellikle benim çok önemsediğim, bizim uyguladığımız medikal işlemler öncesinde de mutlaka önerdiğim bir e, uygulama. Burada cildi derinlemesine temizleyen, hafif bir peeling yapan ve e, oksijenlendiren, ardından yine nemlendiren birkaç basamaktan oluşan işlemler serisi var. Kişiyi hem daha mutlu hissettiriyor, e, hem de e, cildi temizleyip nemlendirmiş oluyor. Bunun sonrasında uygulamalarda aslında bizim kendi yaptığımız uygulamalarda e, ciltte e, güneşin etkilerini gidermek için özellikle yapabileceğimiz foto yaşlanma dediğimiz yine kronolojik yaşlanmayı da e, azaltacak, hem cilt ince kırışıklıklarını e, azaltıp e, lekeleri azaltma, e, kılcal damarlarımızı giderme konusunda başarılı B B, B B L dedi, ışık sistemi dediğimiz bir uygulamamız var. Burada e, bu sistemde basitçe bahsetmek gerekirse bir ışık sistemi var ve farklı filtreler kullanılarak e, kişinin lekesine, aknesine, e, kılcal damarlarına ya da e, özellikle anti-aging özelliğinden dolayı rejüvene etmek için, cildi yenilemek için kullandığımız farklı filtrelerle aynı e, hastaya, aynı seansta birkaç farklı filtreyle e, bu tedavileri uygulama şansımız oluyor.